Mantıksal temellendirmenin dışında birçok insanın psikolojik yaklaşımları da vardı yine. Mesela ne bileyim, anneannesini çok sevdiği için bir insan Müslüman olmuş olabilir. Veya babasıyla sorunlu ilişkilerinden dolayı ateist olmuş olabilir. Mesela Nietzsche'de falan bazı analistlerinde bir kısım buna benzer neticelere varıyor. Ama benim karşıma Nietzsche gelse, Nietzsche ile ben diyelim ki şu anda tartışıyorsam, Nietzsche'ye sen babanla sorunlu ilişkin yüzünden böylesin diye argüman vermem. Değil mi? Çünkü her insan özel bir durum var. Öyle değil diyebilir. Öyle değil dese ben ne diyeceğim yani? Ona ne derim? Yani sonuçta evrenden hareketle deminki delilleri ileri sürerim. Haydi cevap ver diye beklerim. Yani akıllı hangi rasyonel? Yani demek istediğim şey şu. İnsanların psikolojileri de akılcı delil kadar rol oynuyor inançların. Ama sonuçta insanlara biz bir şeyi anlatacaksak temellendirme sonuçta psikolojik unsurlardan çok akli deliller üzerinden hareket etmesi lazım. Yani bir insanın psikolojik ön yargılarını kıracak bir şey varsa da bence akli deliller bak önemli olmalı. Buradan hareket etmelisin diye onları ön çıkartmak. Bir de psikolojik durumlarını insanların konuşmak için e, genelde birebir ancak konuşmada olabilir. Yani siz topluğa hitap ederken her insanın psikolojisi ayrı bir. E, veyahut da biraz da yakın olmanız lazım bir insana. Eğer ki ben diyelim ki Nietzsche'ye çok yakın olsa, arkadaşım biraz kankam gibi olsa, ona sen babandan sorunlu ilişkiden dolayı böyle oldun kardeşim inat etme ya gibi bir şey belki diyebilirim. Ama böyle bir durum yoksa yani özel psikolojik durumunu incelemek yerine ben ona mantıksal argümanları sıralayıp da Allah'ın varlığını göstermeye çalışırım.